Şimdi düşün Elmas, düşün. Şimdi hesap makinesi gibi düşün. İclal bunu biliyorsa bu sana ne kazandırır? Düşün.
Şehirde işler kısa sürdü demek ki Nur Hanım.
Ben de fotoğrafları seçmek için sizin yanınıza gelecektim. Ama madem önemli bir görüşmeniz var, peki. O halde ben sizden haber bekliyorum.
Efendim abi, gene ne var? Ne? Cahit'le de konuştum ama olmaz diyor. Ne yapabilirim? Hayır ben o kadar parayı bulamıyorum abi.
İyi günler Kerem Bey.
Dün gece o rezil kadın burada kocamı bekledi. Ben ne yaptım? Buluşmalarına engel oldum. Şu zavallı, şu aciz, şu küçük zaferlerime bak benim ya. Kendi evimde kocamla metresinin buluşmasını engelledim. Aman ne büyük zafer ya.
İclal hadi. Yapma bunu.
Ben artık katlanamıyorum. Benim dayanacak gücüm kalmadı. Bu rezalete dayanacak gücüm kalmadı benim artık. Hiç gücüm kalmadı.